Merhabalar, bugün sözel sayısal mantık konusuyla ilgili örnek sorularımıza bakacağız. Başlayalım. Televizyonda yayınlanan bir yetenek yarışmasında üç kişiden oluşan bir jüri yarışmacılara evet veya hayır şeklinde oy vermektedir. Bu yarışmaya katılan kırk kişinin aldığı oylarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Bir yarışmacının bir üst tura geçebilmesi için en az iki jüri üyesinden evet oyu alması gerekir. Jüriler toplamda yetmiş yedi evet oyu kullanmıştır. yirmi beş yarışmacı yarışmada bir üst tura geçmiştir. Bütün jüri üyelerinden hayır oyu alan bir aday yoktur. Buna göre hayır oyu almayan kaç yarışmacı vardır? Soruyu önce bir anlayalım. Hayır oyu almayan kaç yarışmacı vardır dediğinde bana üç evet alan yarışmacı sayımı soruyor demektir. Çözüme geçelim. Ben bu soruda hayırı H harfiyle göstereceğim. Evet ise E harfiyle göstereceğim. Ve sorum bana üç evet alan yani sıfır hayır alan yarışmacı sayım. Sayım soruyor. Tamamdır. Şimdi verilen öncülleri inceleyerek sorunun çözümünü yapalım. Bir yarışmacının bir üst tura geçebilmesi için en az iki jüriden evet oyu alması gerekiyormuş. O zaman başarılı bir yarışmacı için ya iki evet bir hayır alacak, en az iki evet alması gerektiği için ya da üç evet de alabilir. Hiç hayır almamış olacak bu sefer. Başarısız yarışmacılara bakacak olursak, onlar için verilen bilgi de bütün jüri üyelerinden hayır oyu alan bir aday yoktur diyor. Yani üç hayır alan bir adayım olmayacakmış benim. O zaman başarısız yarışmacılarım bir evet, iki hayır oyu almıştır. Sonrasında bana demiş ki yirmi beş yarışmacı bir üst tura geçmiştir. Yani yirmi beş yarışmacı başarılı olmuş. Toplamda da kırk kişinin katıldığını biliyordum. yirmi beşi başarılı ise başarısız yarışmacı sayımı bulabilirim. kırk eksi yirmi beşten toplamda on beş başarısız yarışmacım varmış diyorum. Ardından bana demiş ki toplamda jürilerim yetmiş yedi evet oyu kullanmıştı. Toplamda başarısız yarışmacılarım kaç evet aldığını bulmak istiyorsam on beş çarpı
Aldıkları evet sayısı bir. on beş evet almış.
başarısız yarışmacılarım. Ardından toplamda yetmiş yedi evet aldığımı biliyordum. on beş evetten çıkarırsam başarılı yarışmacılarımın toplamda kaç evet aldığını bulmuş olacağım. Sorunun başında da bana yirmi beş yarışmacının başarılı olduğunu söylemişti. X tanesi üç evet alsın.
yirmi beş eksi x tanesi ise iki evet bir hayır alsın diyorum. Şimdi burada bir anlam karmaşası olabiliyor. X tanesiyle yirmi beş eksi x tanesini toplarsam toplamda yirmi beş başarılı yarışmacı yapıyor. Yani burada bir hata yapmadım. Sadece sayısını bilmediğim için x değişkeni verdim. Toplamda aldığım evet sayısını bulalım. üç çarpı x artı iki çarpı yirmi beş eksi x diyorum. Aldığım evet sayısıyla kişi sayısını çarpıyorum. Bu da altmış iki evet eşit olması gerekiyor. ikiyi içeri dağıtıyorum. üç x artı elli eksi iki x'im altmış ikiye eşit oluyor. elliyi karşıya attığımda x'leri de topladığımda x eşittir on iki olarak bulunuyor. Bana da soruda üç evet alan yani hiç hayır almayan adaylarımın sayısını soruyordu. Cevap on iki olarak bulunur. Diğer örneğimize geçelim. Ankara'da aynı üniversitede güzel sanatlar, işletme, hukuk, arkeoloji ve tıp bölümlerinde okuyan ve tatil için memleketlerine dönecek olan Ayşe, Bilal, Cemal, Dilek ve Erkan adlı öğrenciler otobüs terminalinden sekiz, on, on bir, on iki ve on dört olmak üzere farklı saatlerde otobüse binmişler. Bu öğrencilerin bölümleri ve hareket saatleriyle ilgili şunlar bilinmektedir. Erkan ile Cemal arasında bir kişi daha otobüse binmiştir. Erkan bir kadın öğrenciden bir saat önce, arkeoloji okuyan öğrenciden bir saat sonra otobüse binmiştir. Güzel sanatlar ve işletme bölümünde okuyan öğrenciler kadındır. Bilal, Dilek'ten sonraki bir saatte otobüse binmiştir. Otobüse son binen Cemal'dir. Bu bilgilere göre otobüse on ikide binen kişi kimdir diye sorulmuş bana. Çözümüne geçelim. Sondan başlayalım. Otobüse son binenin Cemal olduğunu söylemiş bana. Otobüs saatlerim ise sekiz, on, on bir, on iki ve on dörttü. O halde son binen Cemal ise saat on dörtte Cemal binmiştir diyorum. Sonrasında bana şurada demişti ki Erkan ile Cemal arasında bir kişi daha otobüse binmiştir. Otobüs saatlerime bakarak konuşalım. on dörtte Cemal'in bindiğini biliyorum. Bir kişi olacak aramızda diyor. Ardından Erkan binecekmiş. Ve şu an görüldüğü üzere aralarında bir kişi var. O halde on birde Erkan biniyor diyorum. on birde Erkan binmiştir diyorum. Tamamdır. Sonrasında bana demiş ki Bilal Dilek'ten sonraki bir saatte binecekti. Şu saatlere bakarak yine yazalım. Cemal'in on dörtte bindiğini biliyorum. Erkan'ın on birde bindiğini biliyorum. Ve burada bana demiş ki Erkan bir kadın öğrenciden bir saat önce. Yani burada bir kadın öğrenci olması gerekiyor. Bu ya Dilek olacaktı ya Ayşe olacaktı. Ama burada bana ne demiş? Bilal Dilek'ten sonraki bir saatte binmiştir. Ben Dilek'i on ikiye koysaydım Bilal'i on dörde koymam gerekiyordu. Ama böyle bir ihtimal yok. Çünkü on dörtte binen kişi Cemal'di. O halde on ikide Ayşe'nin binmesi gerekiyor. on iki. Bilal'le Dilek'in saatini de bulalım. Bilal Dilek'ten sonraki bir saatte biniyorsa sekize Dilek'in binmesi gerekiyor. onda ise Bilal'in binmesi gerekiyor. Yazalım. sekizde Dilek binecek. Ardından saat onda ise yani Dilek'ten sonra Bilal'in binmesi gerekiyor. Sorumuz neydi? on ikide binen kişi kimdir diye soruyordu. on ikide binen kişi Ayşe'dir. Diğer örneğimize geçelim. Elif ile Serdar içinde kırk ile elli arasında kalem olan bir kutuyla aşağıdaki gibi bir oyun oynuyorlar. Elif diyor ki, Serdar, kutudan içindeki kalem sayısının rakamları toplamı kadar kalemi bana göstermeden al. Serdar diyor ki aldım. Şimdi kutuda kaç kalem kaldı? Buna göre Elif'in söylediği sayı kaçtır? Kalem kutumun içinde kırk ile elli arasında kalem bulunuyormuş. Ben buna dört A dersem, A da birden dokuza kadar olan rakamlar olabilirler. O zaman kalem kutusunda dört A iki basamaklı sayı kadar kalem bulunacak. Kalem kutusunun içindeki kalem sayısının rakamları toplamı kadar da Serdar kalem alacakmış. O halde Serdar rakamlarını topluyorum. dört artı A kalem almıştır. dört A iki basamaklı sayısından dört artı A'yı çıkartmam gerekiyor. Kalan kalem sayısı dört A eksi dört artı A kadar olacak. Burada dört A'yı nasıl yazacağımızı çoğu kişi karıştırıyor. Şöyle bir örnek vereyim size. elli yedi sayısını basamaklarına ayıracağım zaman elli artı yedi şeklinde yazmam gerektiğini biliyoruz. Bunu sayılar cinsinden göstermem gerekirse A B iki basamaklı sayım olsun. Ben bunu on A artı B şeklinde basamaklarına ayırabilirim. Burayı anladıysak siliyorum.
O halde dört A'yı kırk artı A şeklinde yazacağımı görmem gerekiyor. Eksi içeri dağıtıyorum. Eksi dört eksi A'dan A'lar birbirini götürdü. kırk eksi dörtten Elif otuz altı sayısını söylemiş olmalıdır. Diğer örneğimize geçelim. Bir öğrenci elinde bulunan kırmızı, sarı ve beyaz legoları üst üste koyarak bir oyun oynuyor. En alt basamağa doksan iki kırmızı lego, onun üstünde seksen altı sarı lego, onun üstüne seksen bir beyaz lego ve bundan sonra lego sayıları sekiz azalarak aynı renk ile dizmeye devam ediyor. Buna göre dokuzuncu sırada kaç lego vardır diye sormuş bana. Ben burada ufak bir örüntü yakalamak istiyorum. Birinci sıra doksan iki kırmızı lego vardı. İkinci sırada seksen altı sarı lego. Üçüncü sırada seksen bir beyaz lego bulunuyormuş. Bundan sonrasında diyor ki aynı renkte devam edecek, yani kırmızı, sarı, beyaz şeklinde devam edecek. Yani üçte bir hep aynı renge denk gelecek diyor. Sonrasında bu seksen bir azalarak gidecekmiş. yetmiş üç, altmış beş, elli yedi şeklinde ilerleyecekmiş. Üçüncü sıradan itibaren bir örüntü olmaya başlıyor. O halde genel denklemim seksen bir eksi sekizer sekizer azalıyor ve üçüncü basamaktan itibaren olacak. Yani mesela sağlaması için sizinle deneyelim. Üçüncü sıra için sağlıyorum. Bakalım. N yerine üç yazıyorum. seksen bir eksi üç eksi üçten sıfır geldi. seksen bir oldu. Dördüncü sıra için deneyelim. seksen bir eksi sekiz çarpı n yerine dört yazdım. dört eksi üçten bir geldi. Buradan da seksen bir eksi sekizden yetmiş üç olarak bulundu. Tamamdır, o zaman genel denklemin bu olduğunu gördüm. Bana da soruda demiş ki dokuzuncu sırada kaç Lego vardır? N yerine dokuz yaz diyor. N eşittir dokuz için seksen bir eksi sekiz çarpı dokuz eksi üçten seksen bir eksi sekiz çarpı altı geldi. seksen bir eksi kırk sekizden benim dokuzuncu Legom otuz üç olarak bulunur. Diğer örneğimize geçelim. O da bu soruyla ilgiliydi. Tüm sıralardaki kırmızı Lego sayısı kaçtır? Kırmızı Legom birinci sıradan itibaren başlıyordu. Sonrasında dördüncü sırada olması gerekiyor. Çünkü üçte bir aynı rengi veriyordu. üç ekliyorum yedinci sıra. üç ekliyorum onuncu sıra. üç ekliyorum on üçüncü sıra. Şimdi devam edebilirdim ama hatırlarsanız genel denklemim seksen bir eksi sekiz çarpı n eksi üçtü. Ben n yerine on üç dedikten sonra seksen bir eksi sekiz çarpı on üç eksi üçten on geldi. seksen bir eksi seksenden bir Lego olarak buldum. Bir Lego'dan sonra artık on altıya gidemem. Çünkü eksili Lego sayım olamaz. O yüzden son sıram on üçüncü sıra olarak kabul edeceğim. Birinci sıramı biliyorum. Soruda verilmişti. doksan iki kırmızı Lego vardı. Dördüncü sırada artık genel denklemi kullanabilirim. seksen bir eksi sekiz çarpı dört eksi üçten yetmiş üç kırmızı Lego. Yedinci sıra için seksen bir eksi sekiz çarpı yedi eksi üçten kırk dokuz kırmızı Lego. Onuncu sıra için seksen bir eksi sekiz çarpı on eksi üçten yirmi beş kırmızı Legom oluyormuş. On üçüncü sırada da bir kırmızı Legom varmış. Bana bunların toplamını soruyor. doksan iki artı yetmiş üç artı kırk dokuz artı yirmi beş artı birden cevabımı iki yüz kırk olarak bulurum. Toplamda iki yüz kırk kırmızı Legom varmış. Diğer örneğimize geçelim. Bir n doğal sayısının mükemmel sayı olup olmadığını belirtmek için şöyle bir yöntem uygulanıyor. N pozitif sayısının çarpanları bulunur. N pozitif sayısının kendisi hariç pozitif çarpanları toplanır. Pozitif çarpanların toplamı n doğal sayısını veriyorsa
N doğal sayısına mükemmel sayı denir.
örneğin altı mükemmel sayıdır. Çünkü altının pozitif çarpanları bir, iki, üç ve altı olur. Kendisi hariç pozitif çarpanların toplamı bir, iki artı üçten altı olduğundan altı sayısı mükemmel sayıdır. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi mükemmel sayıdır diye sormuş. Bakalım. Her şıkkı deneyelim. sekiz sayısı için yazıyorum. bir çarpı sekiz çarpanıdır. iki çarpı dört de sekizi verir. Kendisi hariç pozitif çarpanlarını topluyorum. bir artı iki artı dörtten yedi olarak bulunur. Mükemmel sayı değilmiş. B şıkkına geçiyorum. on altının çarpanlarını yazıyorum. bir çarpı on altı, iki çarpı sekiz, dört çarpı dört. Buradan kendisi hariç olanı alıyorum. bir artı iki artı sekiz artı dörtten cevabı on beş olarak bulurum. B şıkkı da elendi. C şıkkına geçelim. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, altı çarpı dörttür. yirmi dört dışında çarpanlarını toplarsam bir artı iki artı on iki artı üç artı sekiz artı altı artı dörtten cevabımı otuz altı olarak bulurum. O zaman yirmi dört de mükemmel sayı değilmiş. E şıkkına bakalım. otuz ikinin pozitif çarpanları bir çarpı otuz iki, iki çarpı on altı ve dört çarpı sekizdir. Bunları topladığımda ise otuz iki hariç buradan otuz bir sonucunu bulurum. Yani otuz iki de olmuyormuş. yirmi sekiz sayısına bakalım. bir çarpı yirmi sekiz, iki çarpı on dört, dört çarpı yediymiş. Buradan biraz aşağı çekeyim daha net anlaşılabilmesi için. Kendisi hariç pozitif çarpanlarını topluyorum. bir artı iki artı on dört artı dört artı yediden on dört artı yedi yirmi bir artı dört yirmi beş artı üç de yirmi sekiz yapıyor. O zaman yirmi sekiz sayım mükemmel sayıymış. Gelecek videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.